Vermiş olduğum site var. Siz gidip ilk baş Instagram'a girip bir fake hesap açacaksınız abi. Ondan sonra bak. Size vermiş olduğum fake hesaptan kendi kendi hesabınızı girmenize gerek yok bakın. Size ve benim vermiş olduğum fake hesap üzerinden arkadaşlar ee, kendi hesabınıza ta- takipçi atacaksınız. Şimdi gösteriyorum sizlere, iyi bakın. Şimdi abi ee, size vermiş olduğum siteye girin. O şeydi, e, şu an sizin burada gördüğünüz arkadaşlar. Yapıştırma. Hayır. Siteyi kopyalayın bir hemen. Durun. Şimdi arkadaşlar ee, kopyala diyelim. O ben kapak fotoğrafı nasıl yapabilirim diye bakarken o şeydi. Yani farklıydı o. Yapıştır diyorum. Evet, girdim arkadaşlar. Bak şu anda abi. Bir sürü kaç tane? iki, dört, altı sayamadım lan. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş, on altı tane site var arkadaşlar şu anda. Orada on beş on altı adet site var. Oradaki sitelerin hepsine girerseniz günlük bin takipçi, bin beş yüz takipçi arasında kazanabilirsiniz. Şimdi ben size bunu hesaplayacağım. Şimdi arkadaşlar ben buraya giriyorum. E ne diyor? Evet, bağlantı devam et diyeceksiniz buradan. Şu an arkadaşlar burada vermiş. Instagram ile giriş yap. Şimdi siz burayı kocaman bir sansür olarak göreceksiniz. Ben gireyim hemen. Neydi lan? Ben kendi e, şahsi hesabıma girdim. Hemen e, siz göreceksiniz. Yani bu taraflarda bir yerde ya da benim yüzümün olduğu yerde Recep M ah Recep alttan tire M M S alttan tire on sekiz olarak arkadaşlar beni takip edebilirsiniz. Şimdi gireyim ben hemen. Bakın e, giriş yapmanızda ilk baş hata verebilir. Baştan baştan giriş yapmayı deneyin. üç dört kere deneyin yani hemen girmiyor uygulama. E, girmesi de uzun sürüyor uygulamanın arkadaşlar. Bir önceki video çok fazla izlenmiş. Teşekkür ediyorum. Böyle e, kaynak bilgiler geldiği zaman sizlere paylaşacağım. Abi bak yüz tane diyor, tamam mı? yüz tane. yüz. Ee, oradan çarparsak eğer abi on beş tane site var diyorduk. bin beş yüz takipçi. Ee, kaç tane şey gönderiyor acaba ya? Şuradan göremiyoruz. yüz elli de gönderi diyor abi. Ee, yüz elli dur. Ee, on beş daha abi.
Yani arkadaşlar kısaca sizlere şöyle diyebilirim. Hemen bakıyorum. beş Abi bin üç yüz elli, bin üç yüz altmış tane falan beğeni alabiliyorsunuz. Hikaye izlenmeleri falan var abi. Canlı yayın izlenmesi falan yapabiliyorsunuz. Şimdi e, takipçi gönder diyeceğim ben. Şimdi kullanıcımı adımı ben buradan arayacağım. Şimdi kullanıcı adıma gireceğim abi bak. Şimdi neydi benim kullanıcı adım? Recep M M S on sekiz. Burayı kullanıcıyı bul diyorsunuz arkadaşlar. Buraya kullanıcıyı bul diyor, hata oluştu diyor. Pardon. Yanlış bir şey mi yaptık acaba? Hata oluştu diyor. Hemen bir daha Recep kullanıcı bul diyoruz arkadaşlar. Yine mi hata oluşturacak? Allah Allah. O zaman biz de ne yapacağız? Ee, beğeni göndereceğiz abi. Dur. Hemen abi bak. Beğeni göndereceğiniz zaman geliyorsun Instagram'a. Tamam mı? Buradan hemen kendi profiline tıklayacaksın. Kendi profiline tıkladıktan sonra şimdi açılıyor arkadaşlar. Şimdi iyi bakın. Bekleyin, gelecek. Gelemedi. Niye gelemedi? Gelsene lan. Gelsin oğlum. Lan gel ha. Şimdi arkadaşlar benim bu resmim var, tamam mı? Ne diyor lan? Nere oğlum bura? Ha bunu ben yaptım. Doğru lan. Lan ben yaptım abi, korktum. Lan dedim hesabım mı gidiyor dedim. Hemen arkadaşlar buradan bağlantıyı kopyala diyeceksiniz. Tamam mı? Siz resmi falan göreceksiniz ama altı sansürü görebilirsiniz, göremeyebilirsiniz de. O benim uğraşma. Abi bak buraya geldi. Buraya hemen diyorsun yapıştır diyorsun, gönderiyi bul diyorsun. Hemen gönderi geliyor. Gelsin hemen gönderi. Geliyor arkadaşlar. Bakın bu tamam mı? yüz elli tane gönderebiliyormuş normalde. Ben burada arkadaşlar fazla gönderme şey yapsın, yüz elli hep göndersin diye gönderimi başlat diyeceğim arkadaşlar. Buradan gelecek benim takipçilerim. Ee, takipçi diyorum. Beğeni sayım arkadaşlar. Bak gönderimi başlat dedim. Onlar birazdan gelecek arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, öncelikle size söylemem gereken bir şey var. Bir önceki videoyu beğenmeme sayısı beğenme sayısını geçmiş abi. Dislike sayısı like sayısını geçmiş. Sizden isteğim var, bakın gelmeye de devam ediyor gördüğünüz üzere arkadaşlar. Hiç tanımadığım kişiler yani burada geliyor, beğeniyor. üç takip, üç tane e, beğenimiz var. Arkadaşlar şimdi Ee, lütfen beğenin bakın. Ee, gönderiye abone de olun kanala. Çok büyük bir istek yani bu sizden arkadaşlar. Böyle uğraş araştırdım ben bunların hepsini. Bu arada çok araştırdım. Sonra siteleri buldum. Ve aşağı herkes gibi adam gidiyor siteyi T R link yapıyor. Ee, sizin tıklama başı bir kuruş iki kuruş alıyor sizin tıklama zaman. Ben öyle yapmadım. Yapabilirdim de. Çünkü siz girmek isteyeceksiniz. Abi kim istemez? Bak resim gönder mesela üç beğeni geldi şu anda. Benim biraz internetim yavaş. Ondan az beğeni geliyor. Ne kadar çok e, yaparsanız yani ne kadar internetiniz olursa o kadar çok gelecek size beğeni. Şu an bak yüz elli iki diyor abi bak. Gönderiyor bana buradan. Anladınız mı? Çok basit bir şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar e, bu videoyu eğer yirmi like bak yirmi like gelirse abi e, Turkcell'den altı gigabayt internet yollarının hepsini de göstereceğim size. Tamam mı? Sizden sadece isteyin benim yirmi like. Yani bunu çok görmeyin abi. yirmi like olsun. altı gigabayt siz de kazanın. Ben de kazanayım. Ben kazanıyorum zaten. Ben sizin için diyorum yani. Ben bende bir alakası yok. Evet arkadaşlar, kanala abone olup videoyu beğenin. Şu anda görüyorsun ilerlemeye devam ediyor. İnternetim yavaş olduğu için burada bana az olarak gösteriyor. Yani çok hızlı bir şekilde atıyor abi. Seri bir şekilde atıyor. Ha, takipçiler ta, takipçiler arkadaşlar çıkma şansı yok. Çünkü bunlar bot takipçi değil arkadaşlar. Yani e, paralı takipçi gibi bir şey bu kişiler. Paralı takipçi derken nasıl? Mesela paralı takipçi derken arkadaşlar ee, nasıl diyeyim? Adamlar kiralı, biz hiç para vermiyor. Bizim bu girmemizle onların linkine tıklamamız onlar onlar para kazanıyor arkadaşlar. E şimdi arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Bay bay. Görüşürüz. Kanala abone olup videoyu beğen. Hadi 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 seni bekliyorum. Hadi bay bay.